Üstadımız kardeşler <clears throat> bir gün buyurdu ki <clears throat> ben onu, siz zannediyorsunuz ki biz besatici ders yapıyoruz. Hayır, biz bu dersimizle Anadolu'da ders yapan binler cemaat arasına manen giriyor, beraber ders yapıyoruz. Bu külliyette yani kütüphane var elhamdülillah. Allah razı olsun, siz bu şeyi çok ifade ediyorsunuz. Sizi tebrik ederiz. Selamlar ediyoruz. Manen daima beraberiz kardeşler. Esselamu Aleyküm. Evden daima. Allah razı olsun. Başta tekrar muhterem hocamıza, Nur ağabey ve kardeşlere hep umumen selamlarımızı, hürmetlerimizi, ebedi hayırları nailiyetinizi dua ve niyaz ederiz.